Kuzucuk. Tatlım. Tatlım. Korkma bir tanem. Korkma anneciğim. Bu yavrucuklar yeni doğdu. 2 haftalık. Kuzum. Kuzum. Tatlışlarım. Canım. Gel. Gel annesinin güzeli. Gel bir tanem. Bir tanem. Gel. Anneş. Gözlerini temizledik. Gözlerinde çapak oluşmuş. Annesi, ikinci annesi gözlerindeki çapağı temizledi. İkinci annesi. Fatma annesi temizledi. Kuzum. Gel. Hayır. Oradan kafanı sarkıtma bir taneciğim. Canım. Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel anneciğim gel. Anneye gideceğiz şimdi. Anneye gideceğiz. Anneye gideceğiz bir tane. Onun gözleri daha henüz tam açılmadı ikincinin. Diğer iki kardeşleri var ama onlar bahçede. Anneş. Anneş. Balım. Kuzum. Kuzucuğum. Korkma. Anneşe gideceğiz şimdi. Korkma bir tane. Korkma. Gel. Anneciğim. Kuzum. Bir tanem. Hı, gel. Gel. O tatlı kofuşunu canım. Gel bir tane. Gel güzelim. Canım. Kuzum. İyi misin bir tane? Hı? İyi misin anneciğim? Kuzum. İyi misin bir tane? Hadi anneye gidelim. Videoyu kısa tutalım da üzülmesin yavrucaklar. Anneleri bahçede. Üzülmesinler. Bahçeye götürelim onları. Kuzum. Güzelim. İki kardeş birbirinden ne kadar farklı. Ay canım benim. Ay kızım benim. Annesinin güzeli. Patiyi bir bakayım bana patini. O güzel patine dokunabilir miyim? Hı? Dokunabilir miyim güzel patine?
Kuzum. Dön bakayım bu tarafa anneciğim. Anneciğim. Tamam hadi. Daha fazla yormayalım sizi. Daha fazla yormayalım. Gidelim mi bu acı anne? Gözleri yeni açıldı kuzularımın. Oh, canım benim tamam. Gel gideceğiz. Anneye gideceğiz korkma. Anneye gideceğiz tamam. Hadi. Hadi bir tanecim. Hadi. Oy canlarım benim. Kuzularım benim. Kuzularım.